Şurada bir tane tam insana benzeyen. Hatta ne o? Kardan adama benziyor. Köprülü Kanyon Milli Parkı'nın bir başka önemli değeri de dünyada, hatta Türkiye'de orman olarak kalan yaklaşık 400 hektarlık selvi ağacı. Ya bir sürü çeşit kaya var burada. Artık hangisine benzetirseniz. Böyle kolu var, vücudu var, gövdesi var. Türkiye'nin en geniş selvi topluluğu bu bölgede yaşamaktadır. Sergiye çıkarken Oluk Köprü ve Büğrüm Köprü'den gelen yollar birleşerek Köprülü Kanyon Milli Parkı'nın bir başka önemli değeri de dünya